Sosyal medyanın en kaliteli magazin programı dijital magazin programından herkese merhaba. Efendim hoş geldiniz. Ben Önder. Sosyal medyadaki 10 dakika gelişmeleri ve çok özel olarak hazırladığımız dijital magazin programımız başlıyor. İlk haberimiz Mesut Can Tomay ve Ali Biçim ile ilgili. İkili Acun Ilıcalı'nın yeni platformu Exxen'de sunuculuğunu yapacak ve Türkiye'nin yeni YouTube starını arayacak.
O adam oldun.
Yeni YouTube star yani bizim gibi.
Ay götüm.
Sırada ikilinin Instagram paylaşımları.
Abi şimdi tuvaletten çıktım, paylaşıyorum. Sevgili arkadaşlar, birazdan exxen platformundaki yeni işimiz O Adam Oldu Mu'nun başvuru linklerini paylaşacağız. Takipte kal.
Baba bir şey diyeceğim ya. O adam olduk mu?
Türkiye'nin yeni YouTube starını arıyoruz. O adam oldun mu? Exxen'de.
Acun Ilıcalı'nın exxen için birçok kişiyle anlaştığını biliyoruz. Yalnız bu anlaştığı kişilerle arabasına iddiaya girdi. Az sonra. Fatih Yasin Instagram üzerinden ilk kez sevgilisini paylaştı. Geçtiğimiz günlerde YouTube'un Instagram sayfasında post olarak ilk kez bir Türk YouTuber paylaşıldı. Daha önce hikayede birçok önemli YouTuber'ları paylaşmıştı. Bu sefer ise post olarak paylaştı.
Az sonra.
YouTube'da Ne Oluyor kanalı 1 milyon abone oldu. Instagram üzerinden işte böyle bir paylaşımda bulundu.
Geldi mi be? 23 kişi geçmiş ama.
Ne 23'ü? 1 milyon 138 oldu şu an.
Heh. Ay iyi.
Vallahi hepinize bin teşekkür, duygulanıyorum.
1 milyon teşekkür.
Hangi sosyal medya fenomenleri vergi cezası yedi? Son zamanlarda fenomenlerin vergi verip veya vermediği ile ilgili çok sıkça konuşuluyordu.
Ya bu fenomenler vergi vermiyor ya.
Ne bileyim abi.
Dora Özsoy'a 340.000 TL'lik vergi cezası geldi. Kendi YouTube kanalında detaylı açıklamada bulundu. Oraya gidip daha detaylı izleyebilirsiniz. Numlock'un yapmış olduğu haberde Şahangiller toplam 680.000 TL'lik vergi cezası yediğini, uzlaşma sonucu 415.000 TL'ye düşürüldüğünü ve tek seferde ödenmesi istendiğini açıkladı Emrah Şahan. Lat ve Cemre yaptıkları paylaşımlarla birbirlerine gönderme yaptı. İşte paylaşımları.
Kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte.
Düşe kalka büyüyorum işte.
Biraz yaram var ama.
Melek şarkısını çıkaran Reynmen'e sosyal medya fenomenleri şarkıya ne tepki verdiler? İzliyoruz.
Güzel olmuş. Ya ellerine sağlık herkesin. Ben kimsenin işine gücüne laf etmem.
Evet.
Allah
Ben Reynmen'i seviyorum.
Çok yani.
Bak bak nasıl beğendi ya. Güzel, catchy bir şarkı.
Sevdim mi? Aa, ama asla Reynmen şarkısı gibi değil.
Yani kurgu murgu falan bayağı başarılı.
Aynen.
Bayağı başarılı olmuş abi. Beğendim bunu.
Önceki şarkılarına benziyor mu?
Farklı. Ben o tarzını çok seviyorum. Ama bu da kötü değil. Müziğini çok sevdim.
Bilmiyorum, ayrıştıramıyorum şarkıları birbirinden. Neden bilmiyorum ya. Beatlerinden midir? Tarzlarından mıdır? Ya da ön yargılı mıyım YouTuber'ların yaptığı şarkılara? Hep böyle Evet, benzer işler gibi hissediyorum.
benzer işlermiş gibi.
Çok başarılı.
Bravo Reynmen.
Yusuf'a yazayım. 1.35 abi.
Reynmen'in şarkılarını beğeniyorum. Şöyle bir şarkı bence. Diğer şarkıların daha güzel olduğunu düşünüyorum. Ama bu şarkı böyle dinledikçe, dinledikçe, dinledikçe büyük ihtimalle saracak bir şarkı. Ama ben hani Reynmen'in diğer şarkılarını daha çok beğeniyorum. Böyle düşünüyorum. Çok şey olmuş. Tek düz olmuş ama güzel şarkı.
Bana göre Leyla şarkısı bu fenomen şarkıcıların içinde çıkan en iyi şarkıydı. Ben bu şarkıyı beğenmedim.
Evet, Ali.
şu an Hani canım devam etmesini istiyordu, tam havada kaldım ya. Evet, o E efekti işte. Sinirlenmek.
Havada kalmak.
Bu ne, hemen bunu 2 ne olacak, bu seri olarak mı gelecek anlamadım.
Melek 2.
Evet, değişik bir efekt oldu şu an. Buyurun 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 efendim, like attım.
Gayet iyi bu arada. Gayet iyi. Gayet iyi. Baya baya iyi. Yani ilk defa bir şey beğeniyorumdur yani.
Klip bayağı iyi lan. Güzel.
Güzel. Bence çok çok başarılı bir iş olmuş ya. Klibi gerçekten, klibine çok yükseğim.
Gördüğünüz yayıncı Twitch'te bizi ilk paylaşan Ali Kerem kardeşimiz. İyilikler unutulmaz. Teşekkür ediyoruz. Destek olmayı unutmayın diyoruz. Bu arada ilerleyen zamanlarda bize destek veren hangi platform olursa olsun bununla ilgili videomuz gelecek deyip sıradaki haberimize geçelim. YouTube'un Instagram üzerinde paylaştığı o Türk YouTuber.
Exxen programı için anlaştığı iki sosyal medya fenomeni Exxen'in en çok izlenen yayını olursa
Projeden bahsetmek ister misin abi? Challenge'ımızdan bahsetmek ister misin?
Tabii ki. Yani potansiyel birinci olacak projeyi anlatayım sana o zaman. Berkcan'la Yusuf'un çok iyi bir projesi bu.
Evet.
Yani birinci olma potansiyeline sahip bir iş. Bütün doğallığıyla her hafta Exxen'de
Evet.
Bir program yayınlayacaklar. Programın içeriğiyle ilgili benim de çok bir açıkçası fikrim yok. Ben çünkü proje tarafını biliyorum. Hayata ne geçecek tarafı onu hep beraber göreceğiz. O bana da sürpriz olacak.
Evet. Peki iddiayı söyler misin abi? Senin istediğin bir arabayı sana alacağız. Biz borç morç senet bir şekilde alacağız onu. Sen de eğer biz kazanırsak bizim istediğimiz herhangi bir tane araba. İstediğimiz iki tane arabayı.
Bir dakika, siz de benim istediğim arabayı alacaksınız.
Evet, biz de senin istediğin arabayı alacağız. Biz bulacağız onu, halledeceğiz.
Ben de istiyorum.
Evet, ben diyorum. Berkcan da GTR diyor.
Berkcan'a da bir Tofaş verin bari.
Ben de Ferrari Turbito istiyorum.
Doğru.
Tabii.
Abi senin platformunda senin sayende seni kazanacak olmamıza imkan sağladığın için şimdiden teşekkür ediyorum.
şöyle. Eyvallah.
Bakalım deplasmanda kazanacağız mı, kaybedeceğiz mi?
Bu arada evet, %100 deplasman yani.
Berkcan'ın ve Reynmen'in paylaşımları geliyor. Asıl olan olay Reynmen'in Twitter paylaşımı. Hangi fenomen Range Rover arabaya sahip? Az sonra. Çok güzel hareketlerde zaman zaman gündemle ilgili paylaşımlar yapan ekip TikToker olan Merve Yalçın'ın Bella şarkısını paylaştı. İzliyoruz.
Şarkımızı söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Son, 2, 3, 4. Batu Bella Bella, herkese elli salla. Alıyoruz villa milla, parayı vurduk valla. Batu Bella.
Ramos 53 Twitch'ten ban yedi. İşte Instagram gönderisi.
Hey. Bir kalktım. Ben şok. Banlanmışım kanks.
Geçtiğimiz günlerde hangi sosyal medya fenomenleri birbirine girdi? Az sonra. Range Rover arabaya sahip olan Şeyda Erdoğan'ın YouTube'daki paylaşımı.
Size yeni arabamı gösteriyorum.
Abbas Yanbasan'ın evine konuk olan Mertcan Bahar, Konuşanlar kanalı hakkında ne dedi?
Aldığı bir plaket diyebilir miyiz?
Aynen, çok alıyorum. Çok. Oo, nasıl emeğini almış?
Ne kadar?
Ne?
<laughs> Yani ne kadar emeğinin karşılığını alıyorsun?
Hiç. Videolar sarı dolar atıyorum video 1 milyon
Sen ne kadar nankör bir adamsın ya.
Niye?
Yani senin şu yaşadığın hayatı yaşamak için insanlar konuşanlar diye program yapıyor. YouTube'a asılıyor, anladın mı?
Evet.
Sen ne kadar nankör, baksana bunu kim alabilir?
İyi de onu YouTube'dan almadık ki a**ına sponsorla aldık onu.
Gerçek mi?
O da havalı tabii ki.
Bayağı ağır bu arada.
Instagram üzerinden paylaştıkları paylaşıma göre Eraycan Özkenar ve Mehmet Dindar yani Taklitman TV korona test sonuçları pozitif çıktı. Geçmiş olsun diliyoruz. Uzun bir aradan sonra yayın açan Cantuğ Özsoy Yayına çağırdığı fenomen arkadaşlarıyla birlikte Vampir Köylü oynadıkları oyunda Tuğkan Gönültaş ile birbirlerine girdiler.
Ama bak başkasını değil, sizden birini vuracak.
Seni şu an tanıyorum ben.
Vuracaklar.
Evet.
Bu arada onu söyleyeyim.
Seni şu an tanıyorum ben abi.
Evet işte.
Abi bence
İkinci argümanım geliyor.
Ölünce panik yaptı direkt.
Evet.
Dur.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Dur.
Unlost'u direkt asalım.
Bir dakika buldum.
Hayır abi.
Buldum, olayı buldum.
Sonsuza kadar konuşalım.
Bu adam doktorum diyor.
Evet.
Sen korudun değil mi?
Evet.
Bir daha koruyamıyorsun.
Doktor benim Kemal
Sen o zaman koruyabiliyorsun bir de. Bu adam öbür el ölmezse, bu adam öbür el ölmezse
sen de masumsun.
Ya seni ya beni
sen masumsun. Bu adam öbür el ölmezse Sen masumsun.
tamam.
Evet.
Tamam mı? Ölürse sen kesin vampirsin.
Aynen.
Çünkü bu adamı şu an eleyecekler.
Ben çok okeyim, koruyabiliyorum abi.
Aynen.
Tamam sen koruyamıyorsun.
Ben koruyamıyorum işte. Ben koruyamıyorum.
Ben Kemal'i korudum, gülüyorsun bıyık altından.
Hayır hayır, ben ona gülüyorum.
Arkadaşlar ben bir müdahale edeceğim. Oyunun başında kuralı şu şekilde verdik. Aynı kişi birden fazla üst üste korunamaz değil. Doktor kendini bir kere koruyabilir diye verdik.
Anladım. Ha, geri koruyabiliyorsun.
Yani
Ha,
Peki bir şey soracağım. Sen kendini koruyabiliyor musun?
Ben bir kere korudum kendimi direkt.
Sen kendini hiç korudun mu?
Bir kez korudum.
Yalan söylüyor.
Sen kendini Sen kendini korudun.
Zaten doktor değil de. Korudum İlker. Ya sen ne biçim bir adamsın ya? Bu nasıl bir RP yeteneği? Nasıl bir RP yeteneği ya? Niye 50K izlendiğin belli oluyor senin şu anda. Yeteneği ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Balonlar patlıyor.
Arkadaşlar bu gazlara gelmeyin. Adam şu an kıpkırmızı asın.
Çünkü ciddiye alıyorum. Az önceki oyun bu kadar ciddiye almadım. Harbiden doktorum abi. O yüzden bu halimi. Ayağa kalktım.
Mısınız oğlum? Şaka mı yapıyorsunuz? Adam 50K izlenmeme falan laf atıyor.
Tukan herkes anladı bence. Herkes anladı bence abi.
İnanılmaz. Bak az önceki tekniği kurduğunuz sistemi yapalım ya da asın kazanalım diyorum.
Lütfen en doğru oyun stratejisini bulalım. Yüzdesel ihtimallerle köylülerin en çok kazanacağı ihtimal üzerinden ilerleyelim. Tamam mı?
Oğlum ilk doktorum diyen benim. Doktorum dediğim...
Konuşanlar kanalı bütün bölümlerini kaldırdı. Exxen'e transfer olan Konuşanlar programı bundan sonra Exxen'de olacağından bütün bölümleri kaldırdı. Twitter'da gündem oldu ve birçok kişi bununla ilgili tweet attı. Konuyla ilgili ise Acun'un tweet'i. Son magazin haberimiz olan Kerimcan Durmaz, Danla Bilic hakkında ne dedi?
Danla bu aşkım. Nerede rating, nerede tık, gider yapışır. Bana daha önce yaptığı gibi.
Biliyorsunuz ki fenomenlerin gündemini takip etmek zor. Bu sebepten dolayı Discord kanalımıza ya da Instagram sayfamıza sizlerin oluşturduğu haberleri sizin isminizle bu kanalda paylaşmak isteriz. Aşağıya hem Discord ve Instagram hesabımızı bıraktık. Bekliyoruz. Sevgi ve saygıyla. Esen kalın.